Marmara kadim sularının altına indi ve kim indirdi? Bülent Ecevit indirdi.
Ya sen geri zekalı mısın?
Bülent Ecevit yaptı Marmara'yı. Neden yaptı? O kentin üzerindeki trafik yoğunluğu daha aşağıya gelsin ve kent bu yoğunluktan kurtulsun diye.
Sabiha Gökçen Havaalanı. Uçak iniyor mu? Hayır. Kaç milyon dolara mal oldu? Peki uçağın inmediği yere havaalanı yapan başka bir ülke gördünüz mü siz? Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Tuz Gölü'nü alabalık tesisi yapmaya benzer.
Gene çaktın.
Bu iktidar on beş yıldır yerli otomobil üretecek.
Hani oturdular, büyük gösteriler yaptılar. İş adamları bir araya geldi. Bakanlar, başbakanlar, cumhurbaşkanları bir araya geldi. Otomobil üretiyoruz dediler. Nerede?
Bu heykel hepimiz için iyileştirici bir sürecin başlangıcı olacak.
Devamlı, devamlı yaptığınız iş bu. Devamlı.
Türbanın serbest olmasını sağlayan kişi benim. Açık yüreklilikle söylüyorum. Türbanı da biz özgür kılacağız. Görecek Sayın Başbakan.
Gözlüğü düşürdün, gözlük aşağıda. Gözlük aşağıda.
Marmaray projesi de rahmetli Sayın Bülent Ecevit'e aittir.
Huzur deyince!
Ama her gün Allah'a şükür on beş yaşından beri cuma namazı kılıyorum.
Şimdi yine burada da sallandı. Al birini, vur öbürüne. Gel bakalım Muharrem.